Selam! Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mini minnacık ufacık bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Burada kanalımda neler yapacağımdan, işte beni ne tarz videolarda göreceğinizden bahsedeceğim. O zaman çok uzatmadan konuya gireyim. Benim kanalımdaki videolar, bu arada defterim aşırı minnoş değil mi? Şöyle minik minik notlar aldım. Hem daha iyi kendimi anlatabilmem için, ifade edebilmem için. Ben ASMR tarzı bir video çekeceğim. ASMR nedir? Yemek videoları olur, işte farklı rahatlatma videoları olur diyeyim. Ben neden yemek videosu tercih ettim? Çocukluğumdan beri benim yemek yapmaya bir ilgim var. Yemek yapmayı seviyorum, yemek yemeyi çok fazla seviyorum. O yüzden başlangıç olarak ben yemek yiyerek başladım ve uzak doğu mutfağını tercih ettim. Ama bir tek uzak doğu mutfağını yapacağım diye bir şey yok. Kendi ülkemin, başka ülkelerin yemeklerini de yapacağım. Hatta bir sonraki videoda değişik bir sunum ve güzel bir tarif yapacağım. Ya bana göre güzel, değişik bir sunum. Bence siz de beğeneceksiniz. Onun dışında neler yapacağız? Ya zaman zaman mesela ben kamera arkasında çok bazen gergin olabiliyorum. İşte yemek yapma aşaması olur, hazırlıklar olur. O an komik ve gergin olabiliyorum. Bazen onları da çekeceğim. Bence beğeneceksiniz çünkü fazlasıyla komik oluyorum. Ondan sonrasında arkadaşlarımla video çekeceğim. Yani arkadaşlarım aşırı aşırı komik insanlar. Kendi çapımda ben de birazcık komik ve sempatik olduğumu düşünüyorum. Yani bu tarz videolar da gelecek. Ondan sonra vlog olur. Vlog videoları çekeceğim. Hayatımı, neler yaptığımı, nerelere gittiğimi, bu tarz videolar da çekebilirim. Gittiğim yerlerde yemek yerim. Yara bandımı çıkartmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Küçük bir kaza geçirmiştim. Sonrasında çok fazla sakar bir insanım. Bunlar nasıl çekilir bilmiyorum ama arkadaşlarım hep aksiyon kamerası alıp hani bütün gün seni çekelim falan tarzı. Ben bunu neden söyledim bilmiyorum şu anda.
Sonrasında başka neler yapacağız? Makyaj videoları. Makyaj yapmayı seviyorum. Bakımlı olmayı seviyorum. Beraber makyaj yapacağız. Beraber süsleneceğiz. Beraber hazırlanacağız. Yani kanalın birçok amacı olacak. Yani birçok şey olacak kanalda. Tek bir konuya şey yapmayacağım, odaklanmayacağım. Ya güzel şeyler çekeceğimizi ben düşünüyorum. Beni gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Sonrasında kendimden bahsedeyim kısaca. Kısaca ben G.E.G. Zamanla birbirimizi tanıyacağız zaten. Zamanla kendimi anlatan bir video çekebilirim. Yani kendimi tanıttığım, hakkımda merak ettikleriniz vesaire vesaire. İşte bunların hepsi zamanla olacak şeyler. Beni videolarımla yavaş yavaş tanımanızı istiyorum. Yani şuralarda sol altta bir yerlerde tıklama var. Kanala abone ol diye. Oraya tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.